Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepimize merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda Kıvanç var.
Tamam.
Kardeşim. Artık yapmamıza başlayalım. Ama şu anda videomuzu tanıtmadık. Tanıtalım. Bakın burada Pokemonlar var. Onlar bizden yemekler istiyor çeşitli. Burası ateş türü Pokemonlar. Burası su türü. Burası elektrik türü. Burası da bitki türü. Onlar renklerine göre yemekler istiyorlar.
Ne?
Ve böylece biz onlara yemek yapıp istediklerini yapmış olacağız. Kıvanç, artık onları bırakırsan onlar sevinecek. Yani orada boğuluyorlar resmen. Oy! <laughs> İyiyim iyiyim. Bir şey yok.
Şimdi yemek yapalım.
Evet.
3.
Şimdi ilk önce dur dur Kıvanç koysana, onlar istediklerini söyleyecekler.
Dur. Tamam.
Dur, Pikachu oraya değil. Pikachu elektrik türü buraya. Tamam. Bunu böyle. Tamam Pikachu, ne istiyorsun?
Ben limonlu cupcake ve siz de ne istiyorsunuz?
Tamam. Tabii ki de hamburger. Tamam, Pichu'nun dediğini duydunuz.
Ben
Limonlu cupcake ve hamburger istiyor.
çocuk, ben pizza, ben de yeşil olanlı pizza.
Önce limonlu cupcake'ten başlayalım. O kolay olur.
Tamam. Siz de istersiniz.
Kıvanç, onların mavi yemek yiyeceğini biliyorsun değil mi?
Tamam.
Hı.
Evet biliyorum.
Söyledim çünkü Kıvanç çok da bilmiyor renkleri. Tamam, cupcake hazır. Böyle. He? Arkasında böyle. Tamam, hamburgere geçelim. Hamburgerde tavuk da olsun. Çünkü tavuk olmazsa olmaz. Kıvanç, iyi yapıyorsun değil mi?
Evet.
İstedikleri olacak.
Ben de olacak.
İşte ve hamburgerin üst ekmeği.
İşte
Bu üst ekmek. İşte böyle turuncu yaptım.
ben de pizza yaptım. Ben de hamburger yaptım. Ve çeşit çeşit bunları yiyecekler.
Seninki biraz daha basit olmuş Kıvanç. Basit olmuş seninki biraz. Arkadaşlar şu anda ben <laughs> peynir diyecektim. Peynir yapıyorum.
Dur, peynir yiyecektim ben de. Peynir yiyorum.
İşte bak, altına peynir yaptım. Şimdi tabii ki ne yapayım? Tavuk. Sarı tavuk yapacağım tabii ki de.
Çünkü tavuk istiyorlar. Çünkü Piki özellikle tavuk seviyor.
Ve bu da seviyor tavuk. Bu da seviyor tavuk. Bu da seviyor tavuk.
Tamam. Sıra ekmekte. Al bakalım.
Yani benimkiler de tavuğu seviyor.
Şu anda böyle. Üstte peynir, altta tavuk şöyle. Tavuğun şekli biraz farklı yaptım.
No, şu biraz basıyor.
Çünkü hangisi peynir hangisi tavuk anlaşılsın.
Ondan bu neden mi? Uzak. Neden mi hep? Neden mi hep? Neden mi hep benim tarafımdan? Buradan bak bana.
<laughs> Kıvanç ne diyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Şimdi susamlarda. Susamları beyazdan yapacağım.
Tutanları beyazdan mı yapacaksın tutanları?
Evet, susamlar çünkü beyaz olur.
Beyaz mı olur?
Evet. 5 tane de susam. Aslında sarı susam yapayım. Çünkü onlar sarı.
Sarı tutan.
Çünkü hepsi rengine göre istiyor. Aslında sarı susam diye bir şey yok da. Yine de ben burada uydurayım bari.
Yine de bandı çeter. <laughs> Çeter bak. <laughs> Ama düşüyor, düştü.
Ve böyle hamburger böyle, cupcake böyle, beraber böyleler.
Öldürdüm çeteri.
Şimdi Pichu al bakalım.
Bunlar pizza.
Pokemon'ların yemeği hazır.
Tamam.
Şimdi bitki tura geçelim. Bunlar ne istiyor? Kesinlikle böyle yeşil şeyler ister.
Bunlar değil.
Böyleler.
Bunlar ay düştü.
Ay işte.
Anne düştü.
Böyle olsun.
Anne düştü.
Şimdi ilk olarak yeşil bir cupcake yapayım.
Buna da yemek yapayım. Çok komik olur. Buna da yemek yapayım. Sen yemek yap.
Tamam, artık bitti. Bu da bitki türü Pokemon'ların cupcake'i. Şimdi onların önüne şimdiden koyalım. Bir de onlar su ister. O yüzden onlara su verelim.
Ben de şu. Benim çilede de su. Benim çilede de su.
Kıvanç sen kendin su yapabilirsin.
Ya yapamam. Çok zor.
Bak sadece mavi koyacaksın. Anladın mı?
Mavi mi koyacağım?
Evet.
Şöyle bir çeşit çeşitler
Ve Su da hazır.
Tekrar. <laughs> Artık daha
Ve su türü Pokemon, ay, <laughs> bitki türü Pokemon'ların da yiyecekleri hazır ve içecekleri. Artık ateş türüne geçelim. Ateş türü Pokemon'lar bu, bu ve bu. Şimdi onlar için kırmızı, sarı ve turuncu şeyler yapabiliriz. Çünkü ateşin renkleri onlar. Öncelikle tabii ki de yapacağımı biliyorum. Sarı, turuncuyu da koyayım. Altına bu sefer mor koymam gerekecek.
yani ben de mor koyuyorum. Yaptım biz.
Ve tamamdır.
Yaptım ben de.
İşte böyle. Koyayım önüne. Kıvanç güzel geliyor.
Evet.
Şimdi onlara bir de ateş verelim. Ateş yerler bir de.
Ben bir de ateş ben ateş de yapabilirim.
Ateş yerler. İşte oldu.
İşte.
Bu da ikinci ateş.
Bu da ikinci
Böyle koyalım. Bir de şöyle koyalım. Ateş türü de bitti. Bir dakika bir gidip geleyim. Arkadaşlar buraya bir şey geldi. Böyle bir şey. Bu da yemek istiyor.
Ben de ne yapayım?
Tamam, hemen buna bir şeyler yapayım.
Ben de yok.
Böyle böyle güzel şeyler yapalım da
Böyle güzel şeyler yapalım da
beğenmeyip gitmesin. Değil mi Kıvanç?
beğenmeyi geçmesin. Sonra robot yapacağım. <laughs> Anne bu.
Evet. İşte oldu.
Don't me robot.
Bunun yanında bir de uzay içeceği gönderelim.
Don't me robot sende.
Siyah beyaz uzay içeceği.
Robot olmasın ta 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 da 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 olsun.
Yani işte böyle.
Do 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 do.
Al. Bunu da şöyle şuraya koyalım. O da burada yer. Tamamdır. İşte başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar.
Başlayın, görüşürüz arkadaşlar.